Finansal hedeflere ulaşmak için borsada uzun vadeli yatırım portföyü oluşturmak önemli bir adımdır. Uzun vadeli yatırım stratejileri, zaman içinde sabır ve disiplinle değer kazanacak bir portföy yaratmayı amaçlar. Ancak başarılı bir uzun vadeli portföy oluşturmak için doğru planlama, portföy çeşitlendirme ve uygun hisse senetleri seçimi gibi stratejik adımlara ihtiyaç vardır. Gelin, borsada uzun vadeli yatırım yaparken dikkate alınması gereken adımları örneklerle ele alalım. bir. Portföy çeşitlendirme, risk dağıtımı. Portföy çeşitlendirme, yatırımcıların risklerini dağıtmak ve uzun vadeli getiriyi optimize etmek için izledikleri önemli bir stratejidir. Örneğin, portföyünüzde yalnızca bir teknoloji şirketine değil, aynı zamanda enerji, sağlık ve finans sektörlerinden şirketlere de yer vererek yatırım çeşitlendirmesi sağlayabilirsiniz. Bu, tek bir sektörün veya şirketin performansına bağımlı kalmadan borsada uzun vadeli yatırım yapmanızı sağlar. Çeşitlendirme örneği, teknoloji sektörü için Apple veya Microsoft, sağlık sektörü için Pfizer gibi büyüme potansiyeline sahip şirketler tercih edilebilir. Bu çeşitlendirme, uzun vadede farklı sektörlerin performansından yararlanmanıza yardımcı olur. iki. Büyüme potansiyeline sahip şirketleri seçme. Büyüme potansiyeline sahip şirketlere yatırım yapmak, uzun vadede yüksek getiri sağlama amacı taşır. Özellikle yenilikçi teknolojiler geliştiren, pazar payını hızla artıran veya rekabet avantajına sahip şirketler uzun vadede değer kazanabilir. Örneğin, elektrikli araç sektöründe Tesla gibi bir şirketin büyüme potansiyeli yüksek olabilir. Ancak, bu tür büyüme şirketleri genellikle piyasa dalgalanmalarına daha açıktır, dolayısıyla yatırımcıların bu riski dikkate alarak yatırım yapmaları önerilir. üç. Temettü yatırımı, pasif gelir kaynağı. Temettü yatırımı, yatırımcıların düzenli temettü ödemeleri yapan şirketlere yatırım yaparak pasif gelir elde etmelerine olanak tanır. Bu strateji, özellikle uzun vadede güvenli ve istikrarlı gelir akışı isteyen yatırımcılar için tercih edilir. Örneğin, Coca-Cola veya P and G gibi temettü ödemesi yapan şirketler, sağlam finansal yapıları ve uzun geçmişleri ile bilinirler. Temettü yatırımı, borsadaki dalgalanmalara karşı portföyünüzü daha dirençli hale getirir ve aynı zamanda uzun vadeli getiri sağlar. dört. Yatırım planınıza sadık kalın. Yatırım planınıza sadık kalmak, borsada uzun vadeli yatırım için çok önemlidir. Piyasadaki ani düşüşler veya yükselişler nedeniyle duygusal kararlar almak yerine, başlangıçta belirlenen plana bağlı kalmak uzun vadeli başarı sağlar. Örneğin, beş ila on yıllık bir yatırım hedefi belirlemişseniz, piyasa kısa vadede dalgalansa bile portföyünüzü bozmadan hedefinize doğru ilerlemelisiniz.
Yatırım yaparken, bu yatırım on yıl boyunca elimde kalacak mı gibi sorularla uzun vadeli perspektifinizi değerlendirebilirsiniz. beş. Düzenli yeniden değerlendirme, portföyü canlı tutmak. Portföyünüzü düzenli olarak gözden geçirmek ve piyasa koşullarına göre yeniden değerlendirmek, uzun vadeli yatırım sürecinin önemli bir parçasıdır. Düzenli yeniden değerlendirme ile performansı düşük olan varlıkları değiştirip, yeni potansiyel fırsatları değerlendirebilirsiniz. Örneğin, ekonominin büyüme dönemlerinde enerji sektörüne yatırım yapmak mantıklı olabilirken, durgunluk dönemlerinde daha istikrarlı sektörlere yönelebilirsiniz. altı. Uzun vadeli perspektif, sabırlı ve disiplinli olmak. Borsada uzun vadeli yatırım yaparken sabırlı olmak ve geniş bir perspektife sahip olmak yatırımcının başarı şansını artırır. Yatırımcıların piyasa volatilitesine karşı soğukkanlılıklarını korumaları ve kısa vadeli dalgalanmalara takılmadan uzun vadeli hedeflerine odaklanmaları gerekir. Örneğin, pandeminin başında piyasalarda yaşanan sert düşüşe rağmen, pek çok uzun vadeli yatırımcı portföylerini korudu ve piyasa toparlanınca kazanç elde etti. Bu gibi örnekler, kısa vadeli olayların uzun vadeli yatırım kararlarını etkilememesi gerektiğini gösterir. Uzun vadeli hisse yatırımının avantajları. Uzun vadeli hisse yatırımı, yatırımcılara hem temettü geliri elde etme imkanı sunar hem de alım-satım komisyonlarından tasarruf sağlar. Bu yatırım türünde, hisse senetlerini uzun süre elde tutmak, sabır ve disiplin gerektirir ancak uzun dönemde kayda değer avantajlar sağlar. İşte uzun vadeli yatırım yapmanın bazı temel avantajları. Alım-satım komisyonlarından kaçınma. Borsada hisse senedi alım-satım işlemleri sırasında aracı kurumlara komisyon ödenir. Bu komisyonlar kısa vadeli yatırımcılar için sık işlem yaptıkça artabilir ve yatırım kazançlarını etkileyebilir. Ancak uzun vadeli yatırımcılar, hisselerini uzun süre elinde tutarak sık işlem yapmadığı için bu tür komisyon maliyetlerinden kaçınabilir. Özellikle yüksek komisyon oranlarına sahip aracı kurumlarda, uzun vadeli yatırım yapmak daha ekonomik bir tercih haline gelir. Bu şekilde, yatırımcının portföy getirisi komisyon masraflarından etkilenmez. Biriken temettü gelirleri. Temettü ödemesi yapan şirketlere uzun vadeli yatırım yapmak, yatırımcılara düzenli bir gelir kaynağı sağlar. Hisse senetlerini elinde tutan yatırımcılar, şirketlerin her yıl kar payı dağıtımıyla temettü gelirinden faydalanabilir. Örneğin, temettü ödemesi yapan bankacılık hisseleri veya sanayi şirketleri gibi sektörlerde, hisse senedi fiyatındaki artışa ek olarak biriken temettülerde portföy kazançlarını artırır.
Bu temettüler, tekrar yatırıma yönlendirilerek bileşik getiri etkisinden yararlanılabilir ve portföy değeri zamanla daha da büyüyebilir. Büyüme hisselerine yatırım yapma fırsatı. Uzun vadeli yatırımcılar, büyüme potansiyeline sahip şirketlere yatırım yaparak yüksek getiri hedefleyebilirler. Örneğin, teknoloji sektöründeki yenilikçi şirketler veya enerji sektöründeki büyüyen firmalar, uzun vadede yüksek kazanç sağlayabilir. Ancak büyüme hisseleri, ekonominin zayıf olduğu dönemlerde riskli olabilir. Bu yüzden, borsada uzun vadeli yatırım portföyü oluştururken büyüme potansiyeli yüksek hisseleri portföye eklemek önemlidir, ancak bu yatırımın riskleri de göz önünde bulundurulmalıdır.